Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte baymak klima soğuktan sıcağa nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Baymak klimanızı sıcak modda kullanmaya karar verdikten sonra klima sıcak modu hangisi diye düşünebilirsiniz. Klima ısıtma modu işaretler ne kadar markadan markaya ve modelden modele değişkenlik gösterse de genellikle çoğu klimada mod düğmesinin altına güneş işareti eşliğinde verilir. Bunun bazı klima kumandalarında ise heat eşliğinde verildiğini görebilirsiniz. Buradan soğuk modda ise, yani soğuk üflüyorsa baymak klimanız ve bunu sıcak moda, sıcak üflemeye almak istiyorsanız kumandanızdaki ya mod ya da güneş işaretine dokunabilir. Modun altına güneş işareti yer alacak. Buna dokunabilir, buna basabilir ya da direkt olarak heat düğmesine basarak baymak klimanızı soğuk moddan sıcak moda kolaylıkla alabilir ve bu sayede baymak klimanızın sıcak üflemesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.